Hep böyle olurdu. Biletler dönüş tarifeli. Her gidişin bir dönüşü, her gelişin bir gidişi vardı. Bir kuşun kanadına bağlı gibiydi mahzun mutluluğumuz. Düşmemek için çırpınıp dururdu. Kör talih dedikleri şey hep de o mutluluğu tam on ikiden vururdu. Kursağımızda kalırdı her seferinde. Dop dolu bir kahkahanın içine kapanık sesi. Bin bir tereddüt taşırdı içim. Gün batımı gölgesine doğru küf kokulu bir otobüsün koltuğunda hislerim alıp götürürdü beni sana doğru. Hep böyle olurdu. Düzensiz alıp verilen soluklar, daha varmadan haritasız konumlara başlardı yüreğimde dönüş sancılı yolculuklar. Ben susardım, yollara bakardım. Bilirdim seni bana getirecekler. Seni, bir tek seni düşünürdüm. Kapatırdım gözlerimi. Ruhumu okşardı gözlerime bakan gözlerindeki gülücükler.